Hey hey hey. Evet gençler, dostlar, genç hissedenler. Geldik gene bir Brotato gameplay'e ve eee, son dönem çok tarıttan gittim. Birazcık bunaldım ve de usandım. Eee, ne seçelim? Ranger seçelim ya. Hadi Ranger seçelim. Ranger'da pistol mü seçelim? Hmm. Tamam, pistolle başlıyor. Hadi gidelim. Çift pistol. John Wick. Hadi bakalım. Hop hop hop. Aldık. Aldık aldık aldık. Gittik. Ee, attack speed, regeneration, regeneration. Hmm. Yine alalım. Seni alalım. Sen kal. Maximum H P'de bir sıkıntı vardı az önce diye hatırlıyorum. Hiç e, roll yapmıyorum. Devam ediyorum. Aldık. Salatalık yedik. Şifa dedik. Aldık, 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 aldık. Oradan yedik. Hmm, Lifesteal aldık. Şimdi ee, seni alalım, seni de alalım. Shredder'ı bilmiyorum. Ama Medical Gun alalım, Damage de alalım, Range de alalım. İyice range'imiz coşsun. Hiç görmediğimiz adamları atsın. Evet, bakın görmeden vuruyor. Hop. Hop, sandık aldık. Değişik oldu. Aldı, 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 aldı. Evet, maksimum H P alıyorum. Aldım. Seni de alamadım. Seni de alamadım. Bir roll yapayım. Sen kal. Şunları kombinleyelim efendim.
Aldık, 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 aldık. Hop yedik ya son anda. Bak resmen gözünün içine baktık değil mi? Hop aldık, aldık, aldık. Çok da matah bir şey gelmedi. Ben yine Regeneration alayım. Ee, seni kesin alalım. Submachine Gun alalım. Sen kal, sen de kal. Bir de reroll çakalım. Sen kal, sen de kal. Seni almam gerekiyor. Hop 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 hop. Yani bugün biraz eee, maratonluk havamda değilim. O yüzden bu seriyi iyi götürmeye çalışacağım. Aldım, sen de gel. Bunların içinden de ikisini de alamıyorum zaten. Regeneration gelsin. Yolumuza bakalım. Sen vardın, sen kal. Ee, siz kombinlenin. Hemen devam edelim muhabbete. Hop sandık. Aldık. Yalnız yani şu elden sürünmeye başladığımı hissediyorum. Çok o yüzden umutlu konuşamayacağım. Yani şu el çok böyle gelecek vaat eden bir el değil ya. Kusura bakmasın kimse. Belki abarttığımı düşünenler olacaktır. Yani hani diyecek çok da bir şeyim yok o bakımdan. Şimdi şuradaki seçeneklere baktığım zaman Regeneration ve maksimum H P'yi almam lazım ama damage de almam lazım. Şuradan hemen alalım. Siz kalın. Bir daha reroll. Sen de kal, sen de kal. Alabildiğimi alayım. Behlüllere zaten bir el kalmış. Geçen el çok parlak değildi durum. Evet, gene zebellah gibi geliyorlar üstüme. Ölüyorum anlasana diyorum. Bakın daha Behlüller yok ortada. Daha Behlüller yok. Aldım, seni de aldım. Seni de aldım, seni de aldım. Seni keşke alabilsem. Hiç milli alamıyorum. Şunları cancel kültürü oldu. Ha, Behlüller var. Bu el bitecek. Oy oy oy. Maşallah zırhları da sürüsüne bereket. Behlüller yetmedi. Zırhlı zırhlı gönderiyor ya. Çifter çifter. Geçtim ama yani şunu almamız lazım. Ee, sizi kombinleyelim. Seni de alayım. Sen kal, sen de kal. Bakalım dokuzda ne olacak?
Behlüller gelmeye başladı. Oy oy oy. Oo oo oo, üstüme atladı ya adam. Ölme be. Bir saniye kala. on dakika. Tamam, bir daha yapalım. Bir daha yapalım fakat e, yani hani nasıl ilerleyelim şeyi bilemedim. E, silah düzgün seçmek lazım. Submachine Gun'la başlayalım. Hmm, Submachine'de başlayınca da şey oluyor. Biri farklı illa pistol verdiği için yine bir pistolle başlamak upgrade level iki ile başlama hissiyatı veriyor. Regeneration efendim, Submachine Gun alalım. Seni de alalım. Kitleyelim. Kitleyelim, bir reroll yapalım. Kalsın, çok damage vuruyor da. Ee, sizi daha kombinlemeyelim. İyice bir hep altı gidelim. İyi gidiyor muyuz? Güzel. Attack speed alalım. Bunları zaten söylemiştik. Aa, medical unuttuk, iyi mi? Çok güzel. Keşke hep gelse ama gelmiyor.
Evet. Gel. Gel. Gel bir daha bakalım. Kal. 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 Evet. Seni aldım. Seni aldım. Seni aldım. Daha bir şey alamadım. Kal bakalım. Seni istemiyorum. Bu adama şey çok güzel gidiyor ya. Nedir onun adı? Ee, bunu da alınca zaten bunu alamıyoruz. Ya ucu ucu da dörtte kalıyor. Ee, o yüzden gerisini kombinleyelim. Seni aldım. Seni de bir daha şey yaptım. Kal bakalım. Ee, Submachine Gun diyecektim. Çok güzel gidiyor ya. Taraya taraya. Ya ben seviyorum böyle uçak savar gibi tara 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 taraya taraya gidiyor ya.
O loot alien'miş. Bohçasıyla, heybesiyle gezen. Vay. Maksimum H P alalım. Regeneration alalım. Ee, bam, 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 bam. Seni aldım. Upgrade edebileceğim başka bir şey yok. Seni aldım. Seni bıraktım. Seni de bıraktım. Behlüllere bir tur kaldı. Güzel. Range damage bir tane daha artsın. Ee, hop hop hop. Gel sen de gel. Sen kaldı, nasıl yapalım seni? Bir rol yapalım. Hmm. Hmm. Şimdi seni recycle yapalım. Mecbur. Sen gel. Kombin ol. Sen gel. Kombin ol. Sen gel. Sen de gel. Kal. Sen de kal diyeceğim ama kal hadi bakalım. Behlüller sıkıntılı. Oy, iki kere değdiler ya böğrümüze, yaremize.
Damage güzel. Çok güzel. Şimdi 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 sen gel. Sen de kal. Sen de kal. Sen de kal. Hadi bakalım ne olacak. Yine bir zorlanmadık mı? Tabii ki zorlandık. Melee de çok güzel oradan şey yapıyorsun ama melee alamayacağımı ben farkındayım. Seni alıyorum, seni alıyorum. Nasıl bir şey yapayım? otuz iki. Reroll yapalım. Oo, çok güzel. Çok güzel. Sen kal, sen de kal, sen de kal. Hadi gidelim bakalım ne çıkacak.
Öleceğiz galiba gibi hissediyorum. Bir ses içimden. Hop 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 hop. Gene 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 haksızlık yapmayın bana. Ya hop. Of, tam altmış range alayım. Ne değişecekse range olunca ne olacaksa. Seni aldım. Bir de reroll yaptım. Tamam, bu güzel. Bu da güzel. Güzel yani. Ama para yok. Ne diyeyim? Ah. Attack speed aldık. Şimdi akıllı davranmamız lazım. Seni recycle ediyorum. Seni alıyorum. Seni kombinliyorum. Seni recycle ediyorum. Seni alıyorum. Şimdilik de seni alıyorum. Oy iyi, oy iyi, oy iyi. Yani bakalım nasıl bir şey olacak. Aa, bize bellah geldi. Unutmuşum ben seni. Unutmuşum ben seni. Unutmuşum ben seni. Unutmuşum ben seni. Unutmuşum ben seni.
Öldük be işte. Evet, çok da kasmayacağım bugün arkadaşlar. Olmuyorsa olmuyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerin her birine gözlerinden öpüyorum. <laughs> Yok, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Desteklerinizle varız. Görüşmek üzere bir sonraki oyunlarımızda. Bay bay.